Sayısal arazi modeli kontrol ve düzenleme işlemleri. Sayısal arazi model üretildikten sonra belirlenen parametrelere göre hatalı kodlar otomatik olarak bulunup düzeltilebilir. NetSurf belirlenen parametrelere göre uyumsuz noktaları otomatik olarak bulur, doğru değerleri otomatik olarak hesaplar ve önerir, toplu olarak düzeltir. Tüm bu işlemler grafik ekranla dinamik yapıda gerçekleşir. Sayısal arazi modeli üzerinde istenilen üçgen model noktaları silinebilir, üzerine eklenecek yeni noktaların modele dahil edilmesi sağlanabilir. Tüm bu işlemler oluşmuş sayısal arazi modeli üzerinde dinamik olarak hesaplanır. Modelden silinen ve modele eklenen noktalar anlık olarak modele entegre olurlar. Sayısal arazi modeli üzerinde eklenen çoklu doğrular da hazır modele anında entegre edilebilirler.